Herkese merhaba. Kanalımda hoş bulduk. Sıla Türkoğlu yepyeni muhteşem görüntüleri geldi. Sıla Türkoğlu'nun yepyeni özel görüntüleri hemen size de bölüşmekteyim. Neler oluyor arkadaşlar? Yepyeni arkadaşlarıyla özel görüntüleri hemen size de sunmaktayım. Yeni fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma geçit edin. Yepyeni özel görüntüler için kanalıma abone olursunuzsa sevinirim. Müthiş görüntülerimiz gelecek. Sıla ve Türkoğlu arkadaşlarıyla en son fotoğrafları hemen sizlerle de bölüşmekteyim. İzlemede olun arkadaşlar. Müthiş fotoğraflarımız gelecek. Yeni fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma abone olun.